Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kritik Rusya ziyareti başladı. Kritik diyoruz. Bunun sebebini birazdan aktaracağız sizlere. Kritik dememizin nedenindeki en önemli başlık aslında Suriye, detayıyla aktaracağız ama şu gördüğünüz görüntüler başkent Moskova'da bugün açılacak olan Merkez Camii'nden yansıyan görüntüler, canlı görüntüler. Bu açılışa katılıyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da. İşte camiye gelişini Erdoğan'ın izliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın katkılarıyla inşa edilen Moskova Merkez Camii'nin açılışına Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de katılıyor. Törende Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas ve Bağımsız Devletler Topluluğu üyesi devletlerinden liderler de var. İşte ekranlarınıza geliyor Moskova'dan canlı olarak. Rusya'da Erdoğan, Filistin lideri Mahmut Abbas'la da ikili görüşme yapacak. Belirttiğimiz gibi bu caminin açılış törenine Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas da katılıyor. Bağımsız Devletler Topluluğu üyesi ülkelerin, devletlerin de liderleri bulunuyor. Putin'le Erdoğan'ı da işte yan yana görüyoruz. Rusya'nın başkenti Moskova'da gerçekleştirilen bu açılış töreninde Merkez Camii'nin açılış töreni söz konusu olan bu açılışa Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de davet edilmişti. İşte Putin de tören için o noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte geldiler tören alanına. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın katkılarıyla inşa edildi Moskova'da gördüğünüz bu cami, Merkez Camii.